Merhabalar, ben Merve Nur Demir. AYTEN Kemal Akınal Anadolu Lisesi'nde onuncu sınıf öğrencisiyim. Görmede özel gereksinimli bireylerimizin müzik aletlerini diledikleri gibi kullanamadıklarından öğrenme eylemi onlar için güçleşir. Onları düşünerek bir proje geliştirdik.
Ben Zehra Akpınar. AYTEN Kemal Akınal Anadolu Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Projemizin temel amacı engelli bireyleri öğrenmeye teşvik edip müzik aletleriyle daha fazla iç içe olmalarını sağlamaktır.
Ben Elif Yaygın. Projemizin takım kaptanıyım. AYTEN Kemal Akınal Anadolu Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim. Yaptığımız bu projede daha önceden Braille alfabesi yani kabartma yazıyla hazırlanmış notalara uygun etiketler hazırlanıp müzik aletlerinin uygun bölümlerine yapıştırılacaktır. Örneğin piyanonun tuşlarına uygun nota etiketlerinin yapıştırılıp dokunduklarında bu bölümün seslerinin daha kolay tanımaları sağlanacaktır.
Ben Ali İhsan Apay, AYTEN Kemal Akınal Anadolu Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Projemiz evrensel nitelikte olup başta ülkemiz sonrasında dünyadaki tüm engelli bireyler içindir. Cüzi bir maliyet ile tüm bireylerin kolayca ulaşmasını hedeflemekteyiz.